Bu gördüğünüz makineyi az sonra havai fişeklerle havaya uçuracağız.
Tam on altı tane havai fişeği çamaşır makinesinin içerisinde patlatacağım. Türkiye'de bunu yapabilen varsa gelsin yapsın. Torpil patlatıyorlar, yok bilmem ne kız kaçıran patlatıyorlar. Havai fişek patlatacaksınız abi. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Çok tehlikeli bir şey yapıyoruz. Hadi şu işe koyulalım. Ananı! Yangın! Lan yangın! Oha, ateş yanıyor içinde. Oha! Lan! Ananı! Ananı!
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.